Merhabalar dostlar, arkadaşlar savaş tekrar başlıyor. Bakın savaşın başlama sebebi şuradaydı. Bakın daha bu grafiğe şimdi biraz sonra geleceğiz ama önceden bilgi vereyim. Şurada savaş oldu arkadaşlar. Baltalar çekildi. Aslında baltalar çekince de güzel bir formasyon da oluşuyor mu diye düşünmemek de elde değil. Bakın arkadaşlar şöyle bir bayrak flama formasyonuna doğru sanki gider mi? İnşallah gider arkadaşlar. Ellerinde hisseler olanlar için. Ha gitmese de canımız sağ olsun, yapacak da fazla bir şey yok. Zaten elimizde bu hisse yok arkadaşlar. Şöyle bayrak flama formasyonu anlatayım arkadaşlar. Şöyle bir durum oluyor. Genelde yani bayrağın sapı kadar yukarı doğru gitme olasılığı var. Peki arkadaşlar hemen bu savaş nerede oldu diye başlayalım. Şuradaki bölgede. Bakın kim? Can Kültür Sanat Eğitim'le arkadaşlar A R Y Holding arasında bir çatışma oldu. Çatışma derken hakimiyeti ele geçirme olayı arkadaşlar. Peki ne yapacaklar? Hangi şirket onu da söyleyelim hemen. Bakın arkadaşlar haber ne zaman geldi? Seans bitince beş Mayıs iki bin yirmi beşte on sekiz sıfır dokuzda kamu aydınlatma platformuna gelmiş. Hangi şirket? Tekfen Holding A Ş arkadaşlar. Bakın bir Can Kültür alıyordu, bir de A N Y Holding alıyordu arkadaşlar. Şimdi Can Kültür diyor ki ben yirmi dokuz Nisan'da ve otuz Nisan'da toplamda diyor iki milyon yedi yüz elli dokuz bin adet hissenin alış talimatını verdim diyor. iki Nisan ve beş Mayıs'ta arkadaşlar toplam diyor bu kadar hissenin de iki milyon yedi yüz elli dokuz bin beş yüz on altı bin dokuz yüz doksan sekiz adet payın devir işlemi gerçekleşti diyor. Böylelikle diyor benim diyor toplam hisse sayım otuz sekiz milyon oldu diyor. Tamam mı? yüzde on nokta kırk dörde oluştu. Şimdi grafikte göster-, tabloda da göstereceğim. Buradan tabii ki e, benle beraber hareket eden M C N'nin de diyor payı var diyor. M C N'nin payı ne kadar diyor? M C'nin payı yüzde dört nokta kırk sekiz. K C'nin de payı bir nokta yetmiş iki. Benim diyor dolaylı olarak on altı nokta altmış beş payım var diyor. Haberiniz ola diyor. Peki arkadaşlar bu gözdağını kime veriyor biliyor musunuz? Gözdağını şuradaki arkadaşa veriyor. A R Y Holding'e. Bak diyor benim on sekiz, senin on sekiz kırk bir var A R G Holding. yüzde on sekiz nokta kırk bir hissem var diyor. Benim şu anda dokuz nokta dokuz gözüküyor ama hatta on nokta kırk bu eskisi arkadaşlar. on nokta kırk oldu ama diyor toplarsan diyor diğer arkadaşlarımla beraber gelirsem diyor kaç oldu diyor on altı küsür oldu diyor. Yani yüzde iki daha kaptım mı diyor geçmiş ola hayırlar olsun diyeceğim diyor. O zaman işte arkadaşlar şu bayrak flama formasyonu gerçekleşirse elinde olanlar için mükemmel. Bakın dibinin ise altmış sekiz, tepesinin de yüz altmış bir olduğunu düşünürsek arkadaşlar şuradan bir hareket gelirse yüz otuz sekiz sap kadar yüz puan daha gelirse iki yüz otuz sekize kadar çıkma imkanı olabilir arkadaşlar. yüzde yüz gerçekliği olmayabilir onu söyleyeyim ama böyle bir formasyon çalışırsa mükemmel olur. Zaten şuradaki hacimde de arkadaşlar sanki bu formasyon destekleyecek gibi. Hadi bakalım zaman gösterecek. İnşallah gerçekleştir. Formasyonun arkadaşlar sıkıntıya gireceği yerde yüz yirmi iki lira, yüz yirmi iki liranın altına düşerse de ciddi bir sıkıntı olabilir, haberiniz ola bundan da. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.